Oldu. Cüneyt Arkın'ın vasiyeti nedir? İşte detaylar. Cüneyt Arkın'ın vasiyeti belli oldu. Usta oyuncu Cüneyt Arkın hayatını kaybetti. Yeşilçam'ın duayen isminin vefat etmesinin ardından vasiyeti de gündeme geldi. İşte ünlü oyuncunun vasiyeti. Yeşilçam'ın duayen ismi Cüneyt Arkın hayatını kaybetti. Arkın'ın vefat haberi sonrası ünlü ismin vasiyeti de merak edilip araştırılıyor. Peki, Cüneyt Arkın'ın vasiyeti nedir? İşte ünlü oyuncunun vasiyeti. Yıllardır hastalıklarla mücadele eden Cüneyt Arkın ölümü halinde çok sevdiği atı Hasret'in yanına gömülmek istediğini ve aft etti. Ancak daha sonra yanlış anlaşılır gerekçesiyle vaziyetini değiştirip annemin babamın yanına gömülmek istiyorum dedi. Çok uzun yaşarsam sefalet içinde kalabilirim. Cüneyt Arkın, daha önce Bilal Özcan'ın Laf Aramızda programına katılmış, sohbet esnasında vasiyetini açıklamıştı. Kazandığı paralarla hiç yatırım yapmadığını söyleyen Akın, biz paranın da şöhretin de kıymetini bilmedik. Bir dükkan bir şey yapmadık. Bilmiyorum, çok uzun yaşarsam sefalet içinde kalabilirim, ölebilirim. Ya çalışacaksın ya bir yerden para gelecek. Yalnız benim bir huyum vardır babamdan kalma, üç kuruş kazanırsan bir kuruşunu biriktireceksin, derdi. Biriktirdim. Ancak bir yatırım yapmadık, akıllılık yapmadık. Hazır para ne kadar dayanır ki? İyi ki biriktirmişim, iyi ki. Levent'te oturduğum eve güveniyordum. Onu sattığım zaman karı koca başımızı sokacağımız bir ufak yerimiz olabilirdi, dedi. Haber Global'de yer alan habere göre, atlara olan düşkünlüğü bilinen Cüneyt Arkın bir zamanlar katıldığı bir programda vasiyetini açıklamıştı. Arkın, atım Hasretimin yanına gömülmek istemiştim. Ama sonra çok yanlış anlaşılır diye korktum. Beni, anne babam